De üzüm parayı çek.
Bak şuna bak. %100 gitmiş.
Evet. Gidik ya. Şimdi bu böyle olursa genişleşir bağ yenice gibi.
Seneye de para etmiş yani.
Bak burayı toparlayacağız. Buradan daha çıkacak Şeref abi o. Yeni yeni yenice gibi.
Bak bak. Bak kaç tane göz var bak.
Evet.
Bak. 1, 2, 3, 4, 5 patlayacak.
Bunlardan patlatacak. %100 hasar var burada.
Ha?
%100 hasar var.
Abi burada bir şey yok.
%100.
O ben dedim bir 50-100 kilo üzüm ama burada bir şey kalmadı.
He, yok yok. %100 hasar yok. Gene üzümleri de bırakabilirler bazı dal dal da. Mesela işte gelecek sene çubuk yapsın diye kes Şeref abi şuradan. Burada hiç göz yok. Ama o patlatmaya uğraşacağız.
Şimdi bak. Bak şimdi bak. Bak şimdi burada bu yara var.
Heh.
Bak. Burada da var.
Öyle.
Bu yaralar ne olur bilmem şimdi bak.
Heh, onları o yeniceyi yaptığımız gibi.
O yarayı tedavi eder mi? Hı.
Yeniceyi buradan patlatacağız.
Aynen aynen.
Bak şunu da Şeref abi. Şunu da he, oradan kes. Oradan kes. Şimdi gelecek sene şeyden. Heh.
Tamam.
Heh.
Böyle olacak. Bu budak olacak burada ya.
Böyle böyle.
Bunu buradan alacak hemen.
Ha, yeşil budak yapacaksın sen şimdi.
Yeşil budak yapacak. Bu buradan böyle patlar yeni.
Gelecek sene şimdi bunu köklemesine gerek yok bence. Köklemeye gerek yok. Yaşlı olsun. Gelecek sene üzümün fiyatı olduğu zaman gelecek sene kuvvetli bir şekilde gelecek bu.
Yenice olur ya.
Asma da yaşlı.
Yaşlı ama bu yerler sağlam yer, idare eder ya.
Evet. Üzüm olmuş 110 lira.
Üzüm kıymetli, seneye de kıymetli.
Kıymetli, kıymetli. Sen boşa bu yılları boşa harcamamak lazım.